Evet. Çok büyük bir üçlü mantar, çıntar yakaladık. Çam mantarının üçlü boyutunda. Harika bir şey. Böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir mantar olmaz.
Güzellik değil mi?
10 numara 5 yıldız.
Güzel.
Değil mi? Ya böyle üçü bir arada hiç bulmamıştık ha.
Evet, çok güzeller ya.
Nasıl bir şey ya? Ah, şu dur. Şöyle. Evet. Şimdi çekimlerimizi yapıyoruz.
Çok harikalar ya.
Harika harika bak.
Ama bıçak yanında değil.
Üçlü al. Ah, harika, 10 numara kesiyor. Kesiyor. Kesti. Koy vereyim mi?
Ay bunların şuna bak.
Tek tek kesiyor. Tek tek çıkarıyor.
Onun ikisi aynı şeydeymiş. Biliyor musun? Saplar aynı.
Evet.
Şeyler farklıymış. Bakar mısın?
Sapları aynı.
Şöyle.
3 tane.
Çok şeyler ama tazeler kopuyor saplar.
Çok taze kopuyor ha. Ah, ah.
<laughs> Bak.
Aa, çok taze.
Çok güzeller ya.
Harika ya.
Al.
Şimdi dur, bu kovamı getireyim. Evet. Kovayı alıyoruz. Mantarları içine dikine koyuyoruz. Altına elimizi değmeden.
Evet.
Sapı koptu. Değdik. Evet ya. Harika. Evet, bu ya, olay bu ya. Gördün mü? Bak bu da gene çıkar. Evet arkadaş. Yani
Buralara çok dikkat edersek burada çok güzel oluyor.
buralara çok dikkat etmek lazım diyor.
Kırmızı.
Evet.
Kovayı bırak ve arayalım.
Kovayı bırakayım mı?
Hı hı. Kovayı olmazsa şöyle bakalım.
Bırakayım buraya. Şöyle bakalım. Ya harika, 10 numara ya. Daha ne olsun? Bundan iyisi Şam'da kayısı bak. Aha. Her yerde mantar var. Mantarcı. Evet, bakıyoruz, arıyoruz. Harika. Harika. Evet arkadaşlar. Yeni bir mantar. Evet, bu mantar, yeni mantarı keşfettim. Harika bir şey. Wow, wow. Evet. Yeni bir tane buldum burada. Bu şey zehirli mantar diye şey yapma dedim, bir baktıydım bıçağı bir kalktıydım. Gel, çok güzelmiş. Gel bak. Bıçağı. Buralarda çok şey mantarı var. Ama buradan birileri geçmiş yani bir iki gün önce. Her yeri deşmişler. Gel bak hele. 10 numara mantar yakaladım abicim. Çok taze ama kenarını hafif kırdım. Çok az kenarını. Yani bu ah, bir de küçük varmış yanında.
Yanında bir de küçük varmış. Ya ben hep şey mantarı çıkıyor. Ayı mantarı da ben onu sandım.
Ay çok güzel katran mantarları buldum bir bak.
Aa, nasıl?
Allah'ım.
Ben şunu bir keseyim. Evet. Kesiyoruz. Kestik. Şunu da alalım. Bu da küçükmüş. Evet. Harika mantar. Çok güzel bu ya. Bunu da alayım. Şöyle koyalım kovanın içine. Evet. Evet, mantar. Burada bir yerde mantar olabilir diyorum. Derken hemen yakaladık. Ah. Yakaladık ve mantarı gördük, kesiyoruz. Evet. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Evet. Kes kes kes. Buraya. Öteki nerede? Ah, öteki de burada. Tam burada. Aa, nasıl? Ben buradan az önce geçmedim miydi ya? Yok. Buradan geçmedim. Şu taraftan geçtim. Evet. Şu taraftan geç.
Çok dikkatli göz istiyor bunları görmek.
Yok, şu taraftan geçtim sanki ben. Yani evet, şunu da alalım, tut tut. Ha, hepsi buraya.
İşte buralar çok daha dikkatli bakmak istiyor.
Tamam. Dikkatli bakıyoruz. Dikkatli olarak arıyoruz yavaşça.
Şu anda
Şöyle şöyle iyi bakalım etrafımıza. Yani evet. Buluyoruz dikkatli. Çok dikkatli bakmak lazım. Her an bir yerde mantar olabiliyor. Yani öyle bir havadayız şu anda. Yorulduk da 5 kilometre yol, 5 kilometre daha tırmandım ormanda. Tırmanıyoruz abi. Evet. Perit ağaçlarının, çam ağaçlarının dibinde olan bu mantar öyle bir mantar. Harika bir lezzet. Evet. Neredeyse 2 kilo yakın bir mantar oldu. Şu an için 10 numara. Aramaya devam. Karlı dağın yamacı, yel vurur acı diyoruz. Ormanda biz aramaya devam edelim. Siz videoyu beğenmeyi unutmayalım. Arkadaşlar, en büyük mantarı bulmuşum. Gördüğünüz gibi en büyük çam mantarı. Harika bir şey. 10 numara 5 yıldız. Yani işte en büyük mantar. Ki kesiyorum, kestim zaten. Bunu atıyoruz. Çok mükemmel.
Bu ne, bu ne? Ah, mantar. Mantar bulduk. Evet. Bunu şimdi kaçtır?
Hiç olmayan yerler burası yani.
Hiç olmayan yerde mantarı yakaladım. Şimdi söküyoruz. Yavaş yavaş çek, kes bakalım bunu.
Tamam.
Yavaş yavaş böyle ağır ağır kesiyoruz, açıyoruz etrafını.
İncitmeden zaten bulmak çok zor.
Ha, harika bir şey. Etrafını açıyorum. Dur yavaş yavaş. Yavaş yavaş, evet. Kestik ağır ağır. Oo. Nasıl burada bir tane bulmuş? Heh. Ah, aldım. Evet, buluyoruz.
Al lütfen.
Kaç tane? Bu da beyaz mantarlar. Evet. Harika beyaz çıntar. 10 numara. Aramaya devam. Bu bölgede mantar olduğundan şüpheleniyorum. Büyük ihtimalle bulacağız. Evet. Bu çalların arasında oluyor mantar genelde. Güzel mantar oluyor. Çalların etrafını şöyle bir dolaşalım. Yüksek dağda, ormanlarda şu ana kadar 5 kilometre yol yaptım. Hala arıyoruz. Arıyoruz. Evet, bu da kekik. Biliyorsun dağ kekiği. Çok, çok şahane. 4 mantar bir arada da getirdim. Şimdi gördüğünüz gibi tek tek kes bakalım. Hepsi de 10 numara. Taze mantar. Taze çam mantarı bunlar. Kırmızı bunlar. Evet, bakıyoruz etrafta başka var mı?
Onları buna koyalım.
Tamam. Onları buraya koyalım. Kes. Evet, şimdi arkadaş kesiyor. Kes bakalım. Gördüğünüz gibi evet, kesiyor. Tazecik.
5 tane.
5 tane bulduk. 5 tane.
Tazeliklerine bak.
Çok taze.
Hadi.
Harika, 10 numara. Evet, devam ediyoruz. Gördüğün gibi bu alemde gördüğün gibi daha yeni çıkmaya başlamış diyor.
Daha yeni çıkmaya başladı. Bak herkes
Hı, düşmüş. Herkes şimdi hiç bilemediğin yerde mantar oluyor. Onun için her yeri çok dikkatli bir şekilde tarıyoruz. Yağmur yağıyor bu arada. Yağmur altındayız. Ama yağmur altında bile devam ediyoruz. Gördüğün gibi.
Mantar aşkı böyle bir şey. Yağmur.
Mantar aşkı böyle bir şey. Yani yağmurda ıslan, yağmur çiseliyor. Arkadaşlar sesleniyoruz bu arada. Neredesiniz? Biz buradayız. Bir de kaybolup yerimizi bildiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ormandayım şu anda. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bu taraflara bakalım. Bu taraftan yine bakarak gidiyorum. Evet. Herkese devam, aramaya devam. Sayın seyirciler, mantarı, çam mantarını buldum ama tesadüf ki bir tanesini parçaladık. Diğerleri sağlam.
Ay ne yapmışsın?
Ya ne bileyim abi, ben şunu buldum ya, ben onun gibi sandım. Bu acı mantar, ben acı mantar sandım. Biliyor musun? Şimdi şunları çok güzellermiş.
Hem de çok güzellermiş ya.
Baksana şu çok güzel mantarı dağıttım bak. Bak arkadaş ne güzel. Yakalamışım ya. Ben dağıtmışım, ne bileyim ben ya. Bir anda
Lütfen mantarlara dikkatli davranalım.
baksana, en güzelini kırdım.
Hem de en güzelmiş. Taptazeymiş.
Ben dedim bir de elimi de şey yapıyorum ha, elimi de açıyorum üstünü.
Şunlara baksana ne kadar güzel.
Bak bıçağla açmadım, elimi de açtım.
Çıtır çıtır.
Elimi de açarken kırdım zaten ya. Yani elimi de kırdım. Yani bıçağla kırsam gene bu kadar kırılmazdı. Yarım kırılırdı.
Bir de çok şey gevrek ya.
Bir daha bıçağla açacağım.
Hem de taze. Yani.
Elimle açınca kırdım yani.
Allah da temiz.
Tesadüf. Ya ben ne bileyim abicim ya.
Neden şu
Yani
parçalarak mı?
o ne?
Şey olmuş.
Küflenmiş.
Toprakta kalmıştır.
Yani ben elimle bıçağla açsaydım keşke ya. İlk defa elimle açayım dedim. Kırdım, mahvettim. Ha! Ha! Oh! Mantar! Aha! Mantar yerinde kayboldum. Sonunda yolu buldum. Oh! İşte mantar burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi en taze ve taptaze. 10 numara 5 yıldız. Bunları şimdi alıyoruz.
Harika bir yer. Çok yüzeyde bulduğumuz bu nadide mantarlarımızı nadide bir şekilde kesiyoruz. Sonra kovamıza koyacağız. Gördüğünüz gibi kovamızda 1 kilo yakın mantar bulmuşum. 1 kilo. Oo! Arkadaş kayboldu, onu arıyoruz. Şimdi mantarları birer ikişer keselim. Evet. Kesiyoruz gördüğünüz gibi sapının çamurunu kesiyoruz ki mantarın yüzeyine bulaşmasın. Mantardaki tozlar taze bir şekilde şu çöplerini ayıklıyoruz. Çöplerini ayıkladıktan sonra arkasına dokunmadan koyuyoruz. Ama bunda biraz da çöp bulaşmasın. Şöyle temizliyoruz. Temiz temiz koyuyoruz. Evet, şimdi bunun üstünü temizliyoruz önce. Üstünü temizledik. Sonra yavaştan keseceğiz dibinden. Biraz sapından kestik. Evet. Sapını kestik. Çamurlu bölümleri alıyoruz sapını. Böylece temiz bir şekilde bırakıyoruz. Kovamızın içine şöyle 1 kilo mantar buldum arkadaşlar bir saat içinde. Harika, 10 numara mantar. Çok şahane oldu. Bunları şurada çürümüş. Bu küçüğü de alalım. Çürümüş şey olmuş. Bayatlamış mı? Bu da yeşillenmiş. Ama bu yeşillenmiş, bu kalsın. Bunların üstünü örtelim, kökünü tekrar bitecek. Böylece buradan taze bir mantar aldık. Harika. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Mantar avcısı mantarların peşinde gitmeye devam ediyor. Mantar arıyoruz.
Kalın ormanlarda yokmuş. O karşıdaki yaprak güzel.
Sürekli. Evet. Çok enteresan bir şey oluyor. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne bu? Burada büyük bir şey var ama nedir? Ne?
Dayı.
He?
Gelir misin bu tarafa?
Nedir? Orada var mı?
Evet.
Nasıl? Bu ne? Ah, bu yenmeyen mantar. Ah.
Mükemmel ötesi.
Ah, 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 ah.
Bak.
Dur bakayım. Aç bakalım. Ah, ah.
Biz bak bak gel gel ne kadar güzeller şunlara.
Ah, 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 kamera durdu sanki.
Bak bak bak.
Ah, ne kadar taze taze. Ah, şu ne? Ah, ah, bu da taze.
O da. <laughs> Çok,
Ah. Evet arkadaşlar, mantar tazecik.
çok güzel bunlar ya.
Bakın. Şöyle açıyoruz. Evet. Çok taze.
Şimdi bunları bir keselim. Harika. Burada demek ki buralarda çeşitli yerini bulduk.
Onu bir keskin.
Keselim.
Sonra şöyle bakalım.
Şimdi büyük mantarı kesiyor mu buradaki? Gel bakalım. Heh.
Bu arada şöyle aşağı doğru bakalım.
Evet. Aşağı doğru bakıyoruz.
Araları karşıdaki kapı yerler.
Şunu bir kes bakalım.
Kazanlı. Bakalım. Oo, burada harika bir şey var.
Evet. Çok, evet, en büyük mantarı buldum arkadaşlar. Aa, harika. Bu ne ya? Nasıl büyümüş?
Çok güzel değil mi?
He.
Taptazecik de.
Taptaze. Nasıl büyümüş? Maşallah. İyi yakalamıştır. Sağ ol.
Çok güzel ya.
Evet.
Harika bir dokusu var baksana.
Sonra 5 yıldız kesiyoruz, evet, dibinden. Dibinin kökünü bırakıyoruz.
İşte bu, işte bu.
İşte bu.
Kökünü bırakıyoruz, kapatıyoruz.
Kökünü bırakıp kapatıyoruz. Çok büyük.
Doğaya zarar vermeyelim. Çok güzel ya.
Çok büyük be maşallah ya.
Harika bir şey. Peki şurada bir tane.
Ötekinleri alalım, dur.
Evet. Az önce şurada bir yerde bir tane şey geldi.
Bir tane orada şu orada olabilir mi? Tamam.
Hayır değil, bunlar zehirli.
Değil. Evet.
Onlar yemeyen cinsten.
Evet.
Şimdi devam edelim.
Şimdi şu ötekinleri bir keselim. Mantar kesmeye devam. Son anda yakalamışız. Harika, 10 numara. Evet.
Evet ya, bunlar çok güzel ya.
Evet, kes bakalım. Wow. Harika, harika. Evet. Evet. Kesiyor, kesiyor. Taze taze, taze taze kesiyor. Ah. Şimdi bak mantar sapını kesiyoruz, kökünü bırakıyoruz.
Şuna bak ya, ne kadar güzeller. Kırmızı.
Bak, kıpkırmızı kesiyoruz. Çok taze. Evet. Olay bu kadar.
Onları keselim.
Hemen hemen bir kilodan fazla yarım kova mantar topladık. Anında bakıyoruz şeylerimize. Devam ediyoruz. Arkadaşlar iki tane mantar yakalamışım.
<laughs> Bir tane bir tane.
Gel bakalım. O söküyor şimdi. Gel bakalım, sök bakalım yavaştan.
Arzu.
3 tane.
Güzelliğini bir tane.
Bir de küçük 3 tane. Evet, mantarlar çekiyoruz. Yavaş yavaş sök bakalım. Bıçağı al. Bak şöyle.
Şurada da var biri.
Evet, bak bir tane.
Ay dayı, şunun güzelliğine bak.
Bak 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 bak. Bak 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 bak. Belgeyi tamamlamışım. Gördüğünüz gibi söküyoruz. Evet. Benden kaçmaz. Evet.
Şu ayağın altından şunun şeyine bak dayı.
Heh. Evet, şunu sök bakalım.
Söküyoruz evet.
Yeni bitiyor, yeni.
Harika. Evet, gel bakalım. Söküyoruz.
Şu düzlüklere bir bak her yerin buralarda gayrı var.
Evet. Gördüğün gibi benden kaçmaz. Evet. 3, 4, 5 tane bulduk. Şöyle bölgemize bakalım. <laughs> Nasıl? Evet, aramaya devam.
Şey, can.
Heh, bıçak.
Ya eder mi acaba?
<laughs> Ne gitti? Evet. Gördüğün gibi.
Yerlerde yeni bitiyor.
Evet, aramaya devam. Evet, büyük mantarı yakaladım. Arkadaşlar bu en büyük olabilir gibi ama bayağı büyükmüş. Gösteriyorum. Evet. Gösteriyorum. İşte mantar noktası bu. Olay bu. Evet, mantar. Çam mantarını buldum. Çıntarı. Kaç tane buldum? 3, 4. 4 tane buldum. Bu ne? Aa, 5 tane. En büyük. Bu da en büyüğü. Aa, bu da en büyüğü. Dur. Maşallah. Bir. Arkadaşlar bir. Ocağını yakaladım. Çam mantarının. 2, 3, 3, 4. Bir de küçük var altında.
Ayaklarına iyi bak. Ayağın basmıyor.
Tamam. İşte dikkat ediyorum buraya. Şimdi bak şöyle şunları bunları bir keselim.
Terliklerine bak.
Tek tek böyle aynı anda bulmuşum hepsini. Çok yüksek bir yerdeyiz. Mantarın yerindeyiz. Evet, evet, evet. Evet. Tam tesadüf eseri buldum. Üstüne yapraklar dökülüyor. Sen şöyle kes bakalım.
Bir dakika annem. Bulduğu yer bura.
Kes bakalım. Evet. Şimdi kesiyoruz. Evet, güzel çıntarı. Taptaze. 10 numara 5 yıldız. Evet. Kes bakalım. Gel bakalım. Evet. Evet, evet, evet. Kes bunu.
Burası kayrak kayrak da böyle güzel oluyor.
Bak. Evet.
Kalın oluyor.
Kesiyor. Kesiyor. Bakın. Sapını kesiyoruz. Çıkarıyoruz. Evet. Taptaze çıntar.
Evet, şimdi bir de bunu keselim. Tazecik. Taze taze çıntarlar. Evet, bölgeye bakıyoruz tekrar. Araştırıyoruz. 4-5 tane bulduk. Hepsi taze. Tazecik. Hadi. Tamam. Devam ediyoruz. Aramaya devam. Havadan iniyoruz yere. Yerde bir büyük cam mantarı çıntar. Oh, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Aa, harika, toprağın içinde taptaze. İşte bu 10 numara bir mantar arkadaşlar. Harika. Evet. Bir tane daha burada var. Harika. 10 numara 5 yıldız. Yavaş yavaş çıkarıyoruz. Bakın. Evet. Gördüğünüz temizliyoruz. 10 numara bir mantar. Şunu da keselim. Yavaş yavaş. Şöyle dibinden kesiyorsun, kökü kalıyor. Evet. Kestik. Mantar. Bu şekilde keseceksin dibini. Şu kenarlarına elini dokunmayacaksın. Orası kararıyor dokandığın zaman. Sapın ucunu kesip alıyorsun. Böyle harika bir şey oluyor. Harika bir mantar daha aldık. Böyle 10 numara 5 yıldız. Gördüğünüz gibi mantar aramaya devam abicim. Mükemmel bir hava var. Yüksek rakamda. Dur, yavaş yavaş açalım.
Yarılmış bile. Bir tek mi?
Evet evet evet, bitecek. Şimdi bunun devamı vardır.
Oo.
Değil mi? Kesiyorum.
Hı.
Evet.
Tavada ha.
Bu ağacın dibinde oluyordu dedim.
Kestim, al. Evet, alıyoruz.
Ay, aynı bu da küflenmiş bak, gördün mü?
Evet, küflenmiş. Evet. Evet.
Çok muazzam muazzam.
Harika. Evet, 10 numara çıntar.
Bir tarafı bayağı küflenmiş ama.
Çam mantarı. Evet, bakmaya devam ediyoruz.
Bak. Evet. Bayraklar üzerinde yoğunlaştık. Yoğunlaşıyoruz. Şöyle arama tarama devam ediyor. Harika. Manzara süper. Ormanda. Evet. Bu bölgelerde mantar olması ihtimali çok yüksek. Evet. Karlı Dağ'ın eteğindeyiz. Şu anda yüksek rakamda çam ormanında
Bak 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 bak.
çam mantarlarını peş peşe buluyoruz abicim.
Kovamızı getirdin mi?
Harika. Kovayı getirelim. Evet, kovayı şöyle koyalım.
Ayağın basmıyor yerlere dikkat.
Ama dikkat edelim, ayağımızı bastığımız yerde olabiliyor.
Olabilir.
Harika. Kesiyoruz, koyuyoruz. 10 numara. Nedir?
Şey, toprağın gayrağında olanlar.
Harika.
Altına dokunmuyoruz. Şu bozulmuyor.
Altına dokunmuyoruz. Bozuluyor çünkü. Şöyle yavaştan şu büyük büyük olanlara geçiyoruz. Büyük boy mantarları yakalamışız. Bir tanesi de şu bayatlamış mı? Nedir?
Hayır, o çok güzel büyüyünce böyle şeyler.
Aa, ne güzel bu. Ne güzel, ne güzel. Bak mantar nasıl çıkıyor abicim. Ya harika ya. 10 numara 5 yıldız ha. Oo, oo. Oo.
Baksana ne kadar güzel.
Taptaze bunlar.
Taptaze.
Evet, şimdi şuna gelelim. Aa, o biz bunları az önce bu taraftan geçmedik. Onun için görmedik. Görevini kesiyoruz. Evet.
Şimdi daha dikkatli ayrılıyor.
Taptaze. Neredeyse 1 kilo mantar. 5 dakikada bulduk maşallah. Evet. Devam ediyoruz bölgeyi taramaya.
Üstünü kapatalım.
Aynı yerlerde olabiliyor. Şimdi 5 dakikada 1 kilo mantar buldum. Mükemmel. Mükemmel. Harika. 10 numara. Çok taze bunlar.